ABD Ukrayna'ya 90 ton silah ve mühimmat yardımı gönderdi. ABD'nin Ukrayna Büyükelçiliğinden yapılan açıklamaya göre silahları taşıyan uçak Borispol Havalimanı'na ulaştı. Öte yandan ABD'nin Kiev Büyükelçiliğinde görevli personelin ailelerinin Ukrayna'dan tahliye edilmesi talimatı verdiği iddiası ortaya atıldı. ABD yönetimi Cuma günü yaptığı açıklamada Çin hükümetinin Covid-19 nedeniyle bazı ABD havayolu uçuşlarını askıya alma kararına yanıt olarak 4 Çin havayolu şirketinin ABD'den kalkan Çin bağlantılı 44 uçuşunu askıya alacağını açıkladı. Ulaştırma Bakanlığı askıya almaların 30 Ocak'ta Xiamen Airlines'in Los Angeles'tan Xiamen'e tarifeli uçuşuyla başlayacağını ve 29 Mart'a kadar süreceğini bildirdi. Karar kapsamında Xiamen, Air China, China Southern ve China Eastern Airlines'ın bazı uçuşları durdurulacak. Rusya ve Belarus Birlik Devletleri kapsamında 10-20 Şubat tarihleri arasında Müttefik Kararlılığı 2022 tatbikatı yapacak. Rusya tatbikat için Belarus'a askeri sevkiyatlarına devam ediyor. Daha önce 2 adet S-400 hava savunma sistemini Belarus'a gönderen Rusya, dünse 12 adet Su-35 savaş uçağını gönderdi. Çin'in başkenti Pekin'de Covid-19 tedbirleri nedeniyle kış olimpiyatları öncesinde olimpiyat meşalesi az sayıdaki noktada elden ele taşınacak. Meşalenin 2, 3 ve 4 Şubat'ta müsabakaların düzenleneceği Pekin merkezi Yanqing ilçesi ve komşu Hebei eyaletinin Zhangjiakou şehrinde 11 noktada elden ele taşınacağı bildirildi. Organizasyon komitesi yetkilileri meşale törenine katılacakların 2 hafta öncesinde tıbbi izlemeye alınacağını ifade etti. Pakistan Deniz Güvenlik Ajansı'ndan yapılan açıklamaya göre liman kenti Karachi'ye yaklaşık 65 kilometre uzaklıktaki Tahatta bölgesi kıyılarında iki balıkçı teknesi alabora oldu. Açıklamada en az 8 balıkçının kayıp olduğu bilgisi paylaşıldı. Yapay zeka teknolojisiyle gündemden düşmeyen elektrikli otomobil şirketi Tesla'nın sahibi Elon Musk'ın Doğu Türkistan'da showroom açma kararı ABD'de de büyük tartışma yarattı. ABD Kongresi'ne bağlı Ticaret ve Denetleme Komitelerinin liderleri Demokrat Partili iki isim Musk'a yazdıkları ortak mektupta Çin'in Uygurlara yönelik gözaltı kamplarının ve zorla çalışma fabrikalarının ortasında Tesla'nın showroom açmasından büyük üzüntü duyduk ifadelerini kullandı.